Merhaba arkadaşlar, haftalık tarot yorumlarımız devam ediyor. Ee, sıradaki burcumuz Yay. Bakalım Yay burcuna kartlarımız neler söyleyecek? Karşımıza hangi kartlar çıkacak? Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler. Evet sevgili Yay burcu. Bu da geldi. Bunu da çekelim. Arkadaşlarımızın kartları. Ve şu kartı çekelim. Evet. Ee, sevgili Yay burcu arkadaşlarımız. Enerjik bir hafta, hızlı, hareketli, yoğun bir hafta ve kaderinizi belirleyecek bir hafta. Yani değnek kraliçemiz var, kılıç şövalyemiz, kader çarkı, değnek kralı hepsi böyle e, hı, ayrı bir şeyi, hareketi, ayrı bir e, yoğunluğu gösteren kartlar. Aslında bele, beklenmedik olaylar, yani ani, e, hem enerjik hem beklenmedik olaylar e, sizi farklı noktalara taşıyabilir. Farklı karar, kararlar verebilirsiniz. Hiç düşünmediğiniz kararlar verebilirsiniz. E, Değnek kraliçesi sizin evinizle, ailenizle ilgili olan durumlarda e, sizin destek alabileceğinizi, e, huzursuzlukların e, rahatlayacağını, hani huzursuzlukların son bulacağını, bakın kader çarkı var, değnek kralı var ve destek alabileceğinizi gösteren kartlarımız var. E, İşlerinizle ilgili, iş hayatınızla ilgili e, ailenizden dediğim gibi bir destek alarak e, ani böyle hani savunmacı, e, savaşçı bir ruh haline bürüneceksiniz. Yani aldığınız destekle birlikte e, bu sizin kaderinizi de etkileyecek. Yani e, parayla ilgili olan sıkıntılı durumlarınızda rahatlama e, gerçekleşebilir. E, her yani ortaklık, hani iş konularında her türlü ortaklıklar, hani işler, iş konusunda e, durumlar ön plana çıkacak ve danışmak, dediğim gibi danışmak istediğiniz kişiler var ve bu danış, bu danıştığınız kişiler size e, vereceğiniz kararlarda etkili olacak ve e, alacağınız bazı önlemler, bakın alacağınız bazı önlemler e, çok etkili olacak. Sizin tarafınızdan alınan bazı önlemler çok etkili olacak. E, ortaklaşa bir e, para konularında, e, evet İmparatoriçe de var. Ortaklaşa olan para konularında siz daha çok söz sahibi olacaksınız. E, burada e, biraz kız, küskünlük var, yani kızgınlık var. Bazı kişileri hani Ee, bazı kişiler de vermiş olduğu sözleri sanki yerine getirmemiş gibi e, görünüyor. Ama bakın sonrasında İmparatoriçe ve e, kutlama var. Yani e, lider, e, sizin lider e, ve baskın karakteriniz öne çıkacak. E, bu e, bu karakteriniz, yapınız ilişkilerinizi zorlayacak. Birazcık hani e, onları zorlayacaksınız. E, birazcık hani e, aranızda hafif böyle bir gerginlikler olabilir. E, ama siz daha ön plana çıkacaksınız. E, bu durum, bakın e, bu durum artık sizin parayla veya e, bir ortak işle veya kariyerinizdeki e, durumunuzla ilgili, belki iş yerinizdeki anlaşamadığınız kişilerle de bağlantılı olabilir bu. Onlar da da olabilir. Bu kariyeriniz veya üst yönetimle bir anlaşamamazlık bir durumunuz olabilir. E, bu dönem artık sizin parayla veya kariyerinizle, işinizle ilgili her türlü e, durumu dikkatli yapmanız gerektiğini e, gösteriyor. Yani çok dikkatli olmalısınız. Çok e, önlemli bilgi, bilgi, güvenlik anlamında, bilgi anlamında, bilgi, e, alabileceğiniz bu konularla ilgili bilgiler anlamında da e, ilerlemenizi göreceksiniz. Yani buna siz e, birazcık dediğim gibi bazı kişilerle aranızda biraz iletişimlerde de sıkıntı olabilir ama e, bu konuda önleminizi almanız gerekiyor. Hmm. Çevrenizdeki karşı, çevrenizdeki insanlara karşı biraz duyarlı olmanız gerekiyor. Ee, vereceğiniz sözlere, mesela e, ailenizle ilgili olabilir, işinizle olabilir, evliliğinizle olabilir, eşinizle olabilir. Vereceğiniz sözlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bazı sözler verirsiniz. E, maddi anlamda da belki sözler verebilirsiniz. Bunlarda da temkinli olmanız gerekiyor. Aslında bakın ilerleyen zamanda, yani İmparatoriçe kartı bolluk, bereket, çoğalma. İlerleyen zamanlarda daha e, cesur girişimler yapabilirsiniz ve e, sizin bazı şeyleri, bazı eksiklikleri bitirme, tamamlamanız gerekiyor diyeyim size. Aile hayatınızda belki bu iş yoğunluğunuzdan dolayı çok fazla ailenize vakit ayıramamış olabilirsiniz. Belki e, huzursuzluklar oluşmuş olabilir ailenizde ama onlarla da ilgili bakın burada e, kutlama var, düzelme var, e, toparlanma var. E, ailenizde de olan, e, eşinizle, partnerinizle de olan durumu düzeltme, e, bu sıkıntılı durumlarda sizin bu huzursuzluğunuzu e, belki aksettirmişsinizdir. Aranızda da böyle problemler olmuş. Onu da e, düzeleceğini gösteren, her konuda da bir tebrik, e, kutlama gösteren bir kartımız var. Eğer e, e, belki Duygusal olarak da biraz hassas bir dönemden de geçmişsiniz. Ee, belki birisiyle bir tanışma durumunuz da olabilir. Eğer e, bekarsanız, bir birlikteliğiniz yoksa sizden çok farklı, hani böyle çok belki bir arkadaş ortamında tanışabilirsiniz. Siz e, e, flört edebilirsiniz. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz diyebilirim. E, ilk izlenimler her zaman doğrudur. E, yani birileriyle, yeni birileriyle tanışmak için çok uygun bir zaman. Belki böyle bir şey karşınıza çıkabilir. Bence e, olumlu olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü merak etmeyin, e, işlerinizle ilgili, evinizle ilgili, ailenizle ilgili ve her türlü sağlıkla ilgili olsun, diğer şeylerle ilgili olsun, e, e, kutlama var, tebrik var, hediye var. Yani olumlu, mutlu gelişmelerin söz konusu e, olacağı durumlar var. Hani bu sıkıntılı zamanı atlatacaksınız, merak etmeyin. Bu sağlığınızı da etkilemesin. Hani bununla çok fazla şey yapmayın. Çünkü her şey bakın kader çarkı ve e, kupa üçlüsü var, imparatoriçe var. Bunların düzeleceğini gösteren kartlarımız mevcut. Evet sevgili e, Yay burcu arkadaşlarımızın da kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Mutlu, huzurlu, sağlıklı, e, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.